Paranormal yeteneklerine sahip olan Baba Vanga kim midir? Doğum ismi Vangelia Pandeva Dimitrova olan Baba Vanga, otuz bir Ocak bin dokuz yüz on bir tarihinde Makedonya'da dünyaya geldi. Dünyada milyonlarca insan Baba Vanga'nın paranormal yeteneklerine sahip olduğuna ikna oldu. Baba Vanga, Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı daha sonra da Ustumca'da yani bugünkü Makedonya Cumhuriyeti'nde doğdu. Sağlık komplikasyonlarından müzdarip olarak bir prematüre bebek olarak dünyaya geldi. Bu yüzden hayatta kalıp kalmayacağı belli olana kadar yerel geleneklerine göre kendisine isim verilmemiştir. Bebekken ilk bağırdığı zaman bir ebe sokağa çıktı ve yabancı bir isim verilmesini istedi. Yabancı isim olarak Andromache olması teklif edildi. Ancak bu Yunanca olduğu için reddedildi. İkinci yabancının önerisi de bir Yunan ismi oldu ama bölgede Bulgarlar tarafından popüler olan Vangelia kabul edildi. Vangelia çocukluk yıllarında mavi gözleri ve sarı saçları ile sıradan bir kızdı. Babası Birinci Dünya Savaşı sırasında Bulgar ordusunda bir İç Makedon devrimci örgütü aktivistiydi. Vanga uzun bir süre için komşularına bağlı olarak yaşarken oldukça gençken annesi öldü. Hayatında bir dönüm noktası bir kasırga oldu ve baba Vanga'yı iki kilometre uzağa fırlattı. Vanga sonradan çok korkmuş bir şekilde bulundu ve gözleri kum ve toz ile kaplıydı. Bu yüzden şiddetli ağrılar nedeniyle gözleri açılamadı. Hiçbir iyileştirme çabaları sonuç vermedi. Az bir para ile sadece kısmi bir operasyon yapıldı. Bu yüzden tekrar görebilmesi mümkün olmadı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Vanga, Zemun kentinde Körler Okulu'na götürüldü ve orada üç yıl geçirdi. Bu süre zarfında Braille okuması öğretildi, piyano çalması ve yanı sıra örme, yemek ve temizlik işleri yaptı. Üvey annesinin ölümünden sonra küçük kardeşlerine bakmak için eve gitmek zorunda kaldı. Ailesi maddi olarak çok zayıftı ve bütün gün çalışmak zorunda kaldı. Vanga önceki yıllarda oldukça sağlıklıydı ancak bin dokuz yüz otuz iki yılında plöreziye yakalandı. Doktorun görüşüne göre yakında ölecekti. Doktorun onu genç yaşta ölmesiyle ilgili yanlış görüşlerine rağmen gerçekten hızlı ve kabul edilebilir derecede iyileşti. İkinci Dünya Savaşı sırasında Vanga'ya daha fazla inanan insan sayısıyla ziyaret çekti. Ziyaret edenlerin yakınlarının hayatta olup olmadığını hakkında bir ipucu almak umuduyla kendisine geliyorlardı. sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk iki tarihinde Bulgaristan Çarı üçüncü Boris de kendisine ziyaret etti. on Mayıs bin dokuz yüz kırk iki tarihinde Vanga, Dimitar Gusterov ile evlendi. Kısa bir süre önce evlenen Dimitar ve Vanga Petri'ye taşındılar. Dimitar sonra Bulgar ordusunda katıldı ve zamanında Bulgaristan tarafından ilhak edilen Kuzey Yunanistan'a gitmek zorunda kaldı. Kocası bin dokuz yüz kırk yedi yılında başka bir hastalık olan alkolizmin içine düştü ve sonunda bir Nisan bin dokuz yüz altmış iki tarihinde öldü.
Baba Vanga on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altı tarihinde meme kanserinden hayatını kaybetti. Cenazesine birçok devlet adamı dahil olmak üzere büyük kalabalıklar katıldı. Vanga'nın vasiyetin yerine getirilmesi için Petrik'te evi müze haline getirilmiş ve beş Mayıs iki bin sekiz tarihinde ziyaretçilerin kapılarını açmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda Gandhi'nin ölümüne on bir Eylül saldırılarından Obama'nın A B D başkanı olacağı kadar pek çok kehanette bulundu. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.